Merhaba arkadaşlar. Dördüncü sınıf Türkçenin birinci dönem ikinci yazılısı için sizlere faydalı olarak gördüğüm bu testi birlikte çözmeyi istedim. Şimdi Elanur'la birlikte bu testi size çözeceğiz. Elanur benim öğrencim. Testi ona da sorarak birlikte siz de dersimize katılarak eğlenceli bir hale dönüştürerek bu testi çözelim arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan başlıyoruz. O kadar kendini beğenmiş, o kadar kendini beğenmiş biridir ki o. Şimdi biz bu cümleyi tamamlayacağız arkadaşlar. Bin dereden su getirir. Eğer bu adam kendini çok beğenmiş biri ise bir şeylere tenezzül etmemesi lazım. Böyle bir şeyle devam etmesi lazım. Bin dereden su getirir. Bakın cümleyle hiçbir alakası yok. Ağzı hep kulaklarındadır. Elanur cümleyle alakası var mı?
Yok.
Her şeyi inceleyip sık dokur. O kadar kendini beğenen biri niye her şeyi inceleyip sık dokunsun? Konuyla bir alakası var mı?
Yok.
O kadar kendini beğenmiş biri ki o, bakın burnunu yere düşse bile tenezzül edip oradan gidip onu almıyor bile. Doğru cevap o zaman D şıkkı olacak arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek dışı bir durum vardır? Bakın gerçek bir durum şudur. Hayatta karşılaştığımız, dokunduğumuz, hissettiğimiz ve kelimelerin tam manasıyla içerik olarak gerçek anlamını alır. Mecazlı bir söyleyiş olarak kullanılmaz. Dolayısıyla hayal ürünü ve gerçek anlamı çok kolaylıkla ayırt edebiliriz. Hayal ürünü hayatta karşılaşmadığımız olaylar, e, abartılı olaylardır. Dolayısıyla hemen bakalım. A şıkkında denizde köpükleri uçuran kızgınlık vardı. Elanur, denizlerde kızgınlık olur mu?
Olmaz.
O yüzden denizlerde kızgınlık olmadığından dolayı bu bir hayal ürünüdür. Gerçeklikle bunun bir alakası yoktur. Gerçek dışı bir durumdur. O zaman cevabımız A şıkkı olacak. Diğerlerine de bakalım. Yenikale açıklarında duman sarısı bir sis göründü. Hayatta karşılaştığımız şeyler gerçekte var. Kulakları kırmızıya çeviren geçici ayaz var. Ankara'nın soğuğu sabah saatlerinde ayazlıdır. Gerçekte bunlar var. Akşamları hava daha erken kararıyor. Dolayısıyla akşamları havanın daha erken karardığını hepimiz biliyoruz. Hayat gerçeklikle birebir örtüşüyor. Aşağıdakilerin hangisi olumsuz cümledir? Elanur, bunu birlikte yapıyoruz. Kitabımı daha okuyamadım. Rahat bir uyku çektim. Olumlu mu olumsuz mu Elanur? Rahat bir uyku çektim.
Olumlu cümle mi, olumsuz cümle mi? Bir şeyi yapıyorsan yapıyorum, olumlu, yapmıyorum, olumsuzudur. Okuyorum, olumlusudur, okumuyorum, olumsuzudur. Rahat bir uyku çektim. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumlu.
Bu olumlu. İki bardak süt içtim. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumlu.
Silgimi yere düşürdüm. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumlu.
Pekala, kitabımı daha okuyamadım. Olumlu mu, olumsuz mu?
Olumsuz.
Cevabımız bu olacak. Bakın, kitabımı daha yeni okudum deseydi, okudum deseydi bu olumlusuydu. Okuyamadım. Genelde şu mama ekine dikkat edin arkadaşlar. Bu olumsuzluk ekidir. Lütfen dikkat edin. Evet. Şimdi dördüncü sorumuza geçiyoruz. Mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, nokta nokta giysi aldım. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere hangisi Elanur yazılamaz? Lütfen bunu tamamla. Mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, kısacası giysi aldım. Özetle giysi aldım. Özet olarak giysi aldım. En az giysi aldım. Mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, en az giysi aldım. Oluyor mu? Olmuyor tabii ki. Dolayısıyla mesela mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, kısacası diyor. Giysi aldım. Yani cümleyi tamamlıyor bakın. Kısacası oluyor. Mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, özetle giysi aldım. Bakın bunlar hep eş anlamlı neredeyse. Mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, özet olarak giysi aldım. Bakın en az olmuyor arkadaşlar. Bakın mağazadan pantolon, kazak, hırka, ceket, en az giysi aldım. Hayır, hiç alakasız, bu olmadı. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi kurallı bir cümledir? Kurallı cümle yapılan işin, eylemin sonda olduğu cümledir. Şimdi bakalım hangisi böyle değil. Elanur, destek olur musun bana? Vapur limana yaklaştığı zaman ortalık kararmaya başlamıştı. Yapılan iş sonda mı?
Evet.
Dolayısıyla kurallı bir cümle. Denizle bulutların karıştığı yerde güneş yığınları vardı. Elanur, bu kurallı bir cümle mi?
Evet.
Karşıda karlı tepeler yükseliyordu. Elanur, sence bu kurallı bir cümle mi?
Evet.
Neden? Bunların tamamıyla yapılan iş ve eylemleri sonda. Yığınları vardı, yükseliyordu, kararmaya başlamıştı. Bunlar bu işin yapılış hikayesinin e, eylemleri. Bakın şuradaki D şıkkını iyi gözlemleyin arkadaşlar. Yolcular valizlerini alıp iniş hazırlıklarına girişmişlerdi çoktan. Hayır, bu çoktan girişmişlerdi olacak. İş burada girişmişlerdi. Yapılan iş Elanur bu. Bu sonda olmalıydı. Dolayısıyla burada kurallı bir cümle yok. Cevap D şıkkı olacak. Tebrik ederim Elanur. Vermek sözcüğü aşağıdaki cümlenin hangisinde kazandırmak, katmak anlamında kullanılmıştır? Böyle durumda vermek sözcüğünü alıyoruz. Ka- e, vermek sözcüğünü kazandırmak, katmak e, yerine koyarak bakıyoruz. Kazandırmak ve katmak anlamı katıyorsa o zaman onu doğru şık olarak işaretleyeceğiz. Vermek sözcüğünü gördüğümüz yerde Elanur kazandırmak, katmak anlamı var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Bakalım. Hemen bakıyoruz. Harçlığının bir kısmını kardeşi Ela'ya verdi. Harçlığının bir kısmını kardeşi Ela'ya kazandırdı, kattı. Dursun bakalım. Rakip takım baskı yapınca topu kaleciye verdi. Rakip takım baskı yapınca topu kaleciye kazandırdı. Kattı. Olabilir. Elindeki poşetlerden biri Ahmet'e verdi. Elindeki poşetlerden birini Ahmet'e kazandırdı. Olmadı bu. Eliyoruz. Nane çorbaya güzel bir tat vermiş. Nane çorbaya güzel bir tat kazandırdı, kattı. Uyudu mu sence Elanur? Uyudu değil mi?
Evet.
Doğru cevap şıkkımız D olacak arkadaşlar. Evet, hızlanıyoruz artık. Şimdi bir şiirimiz var. Bununla ilgili bakalım Elanur bize ana duygusunu söyleyebilecek mi? Ben de merak ediyorum doğrusu. Şiirin ana duygusu. Bu ana duyguyu görünce hemen bu şiir ne için yazılmış? Öyle değil mi Elanur?
Evet.
Ne için yazdık biz bu şiiri? Şair bunu yazarken ana yazma duygusu neydi? Bunu sorguluyoruz değil mi Elanur? Çiçek açmış ağaçların bakın ne güzel. Gel bizim olsun serçelerin neşesi. Gel seninle kırlara açılalım gel. Neler vaat etmiyor akarsuyun sesi. Bakın bir doğanın içerisinde ağaçların, serçelerin neşesinden kırlara açılalım bir bahardan neler vaat etmiyor akarsuyun da bir sesi. Akarsuyun sesi. Dolayısıyla ana duygusu Ağaç sevgisi mi? Memleket özlemi mi? Hayır, bir memleketten, e, bir özlemden bahsetmiyor. Başka bir memlekette değil. Orada bir hasret gütmüyor. Yalnızlıkla ilgili bir hikayesi hiçbir şekilde yok. Yalnızım e, gibi bir ifadesi ve onu açan herhangi bir kelime yok. Dolayısıyla genelde bir doğanın içerisinde ona duyduğu sevgiden, e, oradaki bir hoşnutluğundan bahsediyor. Sadece ağaca odaklı değil. Ağaçla ilgili önermeleri de var. Fakat e, genel itibariyle burada daha geniş bir kavram. Akarsu var, serçeler var. Bakın bunların hepsi doğa kavramıdır. Akarsu doğanın bir parçasıdır. Dolayısıyla en genel bunun kapsayıcı olan doğa sevgisidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacak? C şıkkı. Evet, Elanur bu soruyu yapacak bu sefer arkadaşlar. Buna inanıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisi hayal ürünü bir durumdan söz edilmiştir Elanur? Senin kalemini mavi açıyorum. Bakalım bu soruyu doğru yapabilecek misin? Lütfen biraz daha gür sesle istiyorum. Her yaz denize gideriz. Elanur gerçek mi hayal ürünü mü?
Gerçek.
O zaman eledik. Serçe uykusundan saklıyormuş. Gerçek mi hayal ürünü mü?
Gerçek.
Dursun bence. Vakitsiz açan çiçekler vardır. Gerçek mi hayal ürünü mü?
E,
Bazen bazı çiçekler erken veya geç açabilir bence. Gerçek hayatta var bunlar değil mi?
gerçek.
Bazen deriz ya hani bahar erken geldi, çiçekler erken açtı der, demez miyiz?
Deriz.
Deriz. Oğlum hayatımdaki tek varlığımdır. Annen bazen bunu söyler mi? Oğlum hayatımdaki değerli varlıklarımdan biridir diye bir ifade kullanır. Bunlar hayal ürünü bir durum olabilir mi sence?
Değil.
Evet. Dolayısıyla serçe uykusunda sayıklıyormuş. Sence serçe ha, ha, e, uykusunda bir şey sayıklayabilir mi?
Hayır, sayıklayamaz.
Bu nedir o zaman bu?
Hayal, hayal ürünü.
Elanur, seni tebrik ediyorum. beş puanı kaptın mesela bu sınavdan. Değil mi? Tebrik ederim seni. Şimdi bir sonraki sorumuza, son beş altı sorumuz kaldı arkadaşlar. Yukarıdaki cümlenin hangilerinde özel ad kullanılmıştır? Elanur özel adları çok iyi biliyor. Bu arada bunu da söylemeliyim. Nehrin kenarında bankta oturuyor. Bakın özel adlar büyük harflerle yazılır. Bakalım özel bir ad var mı? Elanur bilir bunu. Nehrin kenarında bankta oturuyor. Elanur özel ad var mı?
Yok.
O zaman eledik. İki serçe ormanın derinliklerinde kayboldu. İki tane serçe var. Ormanın derinliklerinde kayboldu. Burada özel isim var mı Elanur?
Yok.
Tebrik ederim. Elanur Sivas'ın bir köyünde göreve ee, başladı. Burada özel isim var mı Elanur?
Var.
Ne var? Bir şehir var değil mi? Sivas.
Sivas.
Tebrik ederim Elanur. üç olmayanları eledik mi Elanur? Aa, hepsinde de üç var.
Peki dördüncü şıkka geldik Elanur. Uçağı Atatürk Havalimanı'ndan kalkıyor. Burada özel isim var mı Elanur?
Var.
Atatürk Havalimanı özel bir isimdir. Tebrik ederim Elanur. O zaman özel isim alanlar üç ve dört diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
İşaretledim ve geçtim Elanur. Evet, bir noktalama işaretleri Elanur'un da uzmanlık alanı. Bakalım Elanur buna doğru cevap verebilecek mi? Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan kutulara sırasıyla hangi noktalama işaretleri konmalıdır? Bakalım Elanur. Babam her zaman hayatta zorluklar karşısında asla pes etme derdi. Bir önceki soruyla çözmüştük Elanur. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Neredeyse aynısı. Babam her zaman,
Virgül. Ve iki nokta.
hayır virgül olamaz çünkü niye olamaz? Büyük harfle başlıyoruz. Büyük harfe dikkat. Büyük harf varsa o zaman demek ki ya burada nokta olacak ya da başka bir şey olacak. Büyük harfle başlamasını sağlayacak. Dolayısıyla virgül koyduğum zaman küçük harfle gitmem lazım. Doğru mu?
Doğru.
O yüzden iki nokta üst üste koydum. Yerinde mi? Yerinde. Hayatında bakıyorum. Bakıyorum iki nokta üst üste de yok. Hemen o zaman onu silelim. Babam her zaman bir sözü varsa babanın, doğru mu Elanur?
Hı hı.
Bir söz aktarım, babanın bir sözünü aktarıyorsan tırnak içinde aktarırsın. Doğru mu?
Doğru.
O zaman tırnağımızı atalım. Hemen tırnak içinde açtık burayı. Hayattaki zorluklar karşısında Elanur asla pes etme dedim sana. Ve sana bir cümleyi bitirdim. Nokta, kapattım tırnağımı. Derdi nokta şeklinde olabilir. Bakalım tırnak olmayanları atalım. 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 Tırnak nokta tırnak nokta. Gördün mü Elanur?
Gördüm.
Burada bakın e, Elanur geçen sefer yine hata yaptı. Burada da yine hata yaptın. Dolayısıyla babam her zaman e, başlarken ne oldu? Büyük harfle devam ettiği için burası tırnak olarak devam etmeliydi. Ya da iki nokta üst üste olabilirdi. E, ya da nokta olmalıydı büyük harfle başlaması için. Ama baktık ilk şıklarda hiç bu tarz iki nokta ile başlar bir durumu yok. Dolayısıyla tırnak açıp tırnak kapatmamız gerektiğini gördüm. Çünkü söz aktarımı var. Babanın sözünü aktarıyor. O yüzden sözünün, onun sözünü tırnakla açıp tırnakla kapatacaksın. Evet, son beş altı sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanılması ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Kesme işareti arkadaşlar özel isimlerden sonra keserek gelen çekim ekleri ayrılır. Öyle değil mi Elanur?
Öyle.
Şimdi Elanur'a soruyoruz. Bakalım hangisinde yanlışlık var? Rehber turistlere bilgi veriyordu.
Turist zaten özel bir isim değil arkadaşlar. Bunu niye kesmeyle ayıralım ki? Değil mi? Değil mi Elanur?
Evet.
Turist hangi turist? İngiliz turist mi? Fransız turist mi? Bu özel değil. Özel olmadığı için zaten bunu ayırmanıza gerek yok. Oyalanmayalım. Direkt cevabımızı yapalım. Fakat diğerlerini de kontrol edelim. Ayvalık özel isimdir. Ona gelen çekim eki ayrı yazılır. Boncuk, kedimiz Boncuk. Boncuk özel isimdi. Değil mi? Hayvanlara verilen isim özel isimdi ve ayrı yazılır. Dolayısıyla e, ona gelen çekim eki ayrı yazdık kesme işaretiyle, doğru. Babam dört Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte tarihten sonra gelen ek çekim ekidir, ayrı yazılır. Evet, on ikinci soru. Yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım, kontrol edelim Elanur'la birlikte. Elanur'un biraz sanki uykusu geldi. Bir ağacın altına oturmuş, yıldızlara bakıyordu. Bakalım burada yazım yanlışı var mı Elanur? Bakar mısın? Şöyle kontrol ediyoruz Elanur. Her kelimeyi tek tek gidelim. Bakalım ilk büyük de yazılır. Ağaç küçük altına oturmuş, yıldızlara bakıyordu. Tertemiz Elanur. Bakalım yazım yanlışını arıyoruz. Gece ilk harf büyük mü Elanur?
Büyük.
Ge- e, gece olduğu halde hava sıcaktı. Nokta. Herhangi bir şey görüyor musun Elanur? Hiçbir şekilde özel bir şey yok. Büyük harfle başladık yine. Altındaki toprak güneşten ısınmış. Fırın gibi yanıyordu. Elanur, şu ki'ye iki biraz kurcalayabilir mi? Ne dersin? Bakalım ona. Kontrol edelim mi? Altında toprak güneşten ısınmış. Sanki burası altındaki bir yer belirtiyor toprak. Yani sanki bitişik olması gerekiyor gibi bir durum var. Dursun, geçelim. Uzaktan büyük harfle başladık. Uzağa gece kuşlar ötüyor, kurbağalar bağırışıyordu Elanur. Burada bir şey var mı?
Yok.
O zaman sanki altındaki toprak güneşten ısınmış. Burada bir hal eki var. Dolayısıyla hal eki olması hasebiyle biz ki ekini ne yapıyoruz? Ee, bitişik yazmak zorundayız. Oradaki ki ekiniyle ilgili yazım yanlışı var. Dolayısıyla cevabımız üç olacak Elanur. Evet. Sevgi Ağacı adında bir parçamız var. Hemen bunu Elanur'la okuyoruz. Ee, dayanabilirse Elanur, e, muhtemelen bu parçayı uyuduğumda uykusu gelecek.
Okurken uykum gelir.
Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım parçayı okurken ben her zaman e, şunu söylerim. Okuduğunuz her cümleye bir anahtar. Orada ne anlatmaya çalışıyor? Ona bakmanız gerekiyor. Hemen okuyalım ve kısaca cevaplayıp geçeceğiz.
Çok eskiden uçsuz bucaksız bir kum çölünün ortasında yemyeşil yapraklarıyla dibe, dibine gölge ve serinlik veren bir ağaç varmış. Bakın, bir ortamda bir ağaçtan bahsediyor. Çölün kavurucu ve acımasız sıcağı kumları kızdıran ama bu ağacın yeşil yapraklarını kurutmazmış. Çok sıcak bir ortam var ama bu ağacı yeşil kalıyor ve kurutmuyor. Çölün ortasında kızgın kumlarla çevrili ağacın nasıl hayatta kalabildiğini merak ediyorsunuz. Söyleyeyim, sevgi ve mutluluk sayesinde diğer ağaçlar gibi topraktaki suyu, besinleri çölde bulamadığı için sevgi mutluluktan sağlarmış gereksinimini. Demek ki ağaç o kadar zor koşullara rağmen Elanur, sıcağa, kavurucu çöl sıcağına rağmen sevgi ve to- e, mutluluk nedeniyle tutunabiliyormuş. Ona da bu yüzden ne deniyormuş? Yeşil ve kalabiliyormuş. Ona o yüzden sevgi ağacı deniyormuş. Bak, bütün şeyleri yakaladık artık. Bir gün tüm hayvanlar sevgi ağacının gölgesinde dinlenirken uzaktan bir tilkinin kumlar üzerinde sürünerek ağaca doğru geldiğini görmüşler. Hepsi birden el etmişler tilkiye. Çabuk yürüsün de ağacın gölgesinde sığınsın diye. Tilki gelip yığılmış ağacın gölgesinde. Tüm hayvanlar sevinçle çığlık atmışlar. Yaşasın, tilkicik kurtuldu diye. Sevgi ve mutluluk ilacını alan tilki yavaş yavaş kendine gelmeye başlamış. Kendine geldikten sonra da tüm hayvanlara teşekkür etmiş. Yardımlarını esirgemeyip kendisini hayata döndürdükleri için. Ama tilki bu. Ama tilki bu. Rahat durur mu Elanur? Durmaz. Hayvanlar arasında dolaştıkça sinsi sinsi birinden aldığını diğerine bire bin katıp anlatmış. Hayvanlar eskisi gibi birbirleriyle sevgiyle yaklaşamaz, yaklaşmaktansa hırlamaya başlamışlar. Mutluluk ve sevgi ortamı giderek yerini nefrete ve güvensizliğe bırakmış. Sevgi olmayınca güçsüz kalan ağacın dalları zayıflamış, yaprakları dökülmüş, ihtişamını kaybetmiş sevgi ağacı tüm hayvanlar kum fırtınalarından korumak için başka kavuklara sinmişler, birbirlerinden uzak. Şimdi buradaki soruları cevaplayacağız. Öyküde anlatılan olay sevgi ağacı ve onun yaşadığı zorluklar içerisindeki varoluşu. Öykünün ana karakteri çölde yaşayan ağaç ve tilki. Öykünün geçtiği yer, Elanur neresi? Öykünün geçtiği yer çöl. Öykünün geçtiği zaman ne, ne zaman? Onunla ilgili de hemen bakıyoruz parçamıza. Öykünün geçtiği zamanla ilgili hemen zaman kavramını çok Ağacın gölgesinde zaman kavramını göremedim. Öykünün ana düşüncesi eğer sevgiyi arttırmak için iyi düşünüp iyi niyetli olup sevgimize e, birçok zorlukları aşabiliriz. E, ama sevgi e, içimizdeki niyetimizi, sevgi gücümüzü kaybedersek artık bir takım şeyleri de kaybetmeye başlarız. O yüzden hayata her zaman e, pozitif bakarak tüm zorlukları aşabiliriz arkadaşlar. Bu işin ana duygusu, ana düşüncesi de budur. Şimdi bakalım. E, altı sözcükler yerinde kullanılmışsa Z, ad olarak kullanılmışsa A olarak işaretleyeceğiz. Bakalım neymiş? Altı çizili sözcükler adın yerine kullanılmışsa zamir olarak, e, Z olarak kullanılmışsa bu çok anlamsız bir oldu. Altı çizili sözcükler ismin yerine kullanılmışsa Z, ad olarak kullanılmışsa A. Tamam, bakalım. Bu kitap benim. Bu bunu sen al. Bu bir ismin yerine tuttuğu için bu Z olacak arkadaşlar. Bakalım. Ben yirmi üç Nisan'da doğmuşum. Nisan bir isimdir arkadaşlar. Ad. Babam ceketinin cebinden e, tomar kağıt çıkarttı. Bakalım. Ceket isimdir arkadaşlar. Ad. Hemen bakalım. Ben sana biz siz onlar. Bunların tamamı zamirdir arkadaşlar. Z. Ben, biz siz onlar zamirdir arkadaşlar. İsmin yerine A yazdık. İsmin yerini tutanlara Z harfini koyduk. Boş bırakılan yerleri tamamlayacağız arkadaşlar. Size gelecektim. Annemden izin alamadım. Size gelecektim ancak annemden izin alamadım. Çok çalıştım ama sınavı geçemedim. Çok iyi Türk öykücüleri vardır. Örneğin Sait Faik. Sizinle parka gelemem. Çünkü ödevlerimi bitirmedim. üç yıl önce de buna benzer bir çalışma yapılmıştı. Evet arkadaşlar, son sorumuz ve dersimiz bitiyor. Aşağıdaki deyimlerin anlatımlarıyla eşleştiriniz. Bakalım. Rengi atmak, Bakalım ne var? Gizli saklı bir şeyi herkese duyurmak. Orada bulunduğunu anlamak, fark etmek. Orada bulunduğunu anlamak, fark etmek. Korku ve heyecan nedeniyle benzer sararmak. Rengi atmak. O zaman bire ne yazıyoruz? Korku ve heyecanla benzi sararmak. C şıkkı olacak. Yazdık. Gözden düşmek demek ki değerini kaybetmek. O zaman Ç şıkkı kendisine gösterilen saygı ve sevgiyi yitirmek. Sonra açığa çıkarmak, bir şeyi ortaya koymak. Bakalım açığa neyi çıkartmışlar? Gizli saklı bir şeyi herkese duyurmak, açığa çıkarmak A. Farkına varmak. Bakalım farkına vardık. Orada bulunduğunu anlamak, fark etmek ya da çok yorgun düşmek. Farkına orada bulunduğunu anlamak ve fark etmek. Hemen bunu da B'ye götürdük arkadaşlar. Açığa çıkarmak. Tamam. Turşu gibi olmak. Şunu yanlış götürdüm. Turşu gibi olmak D olacak arkadaşlar. üç D. dört A açığa çıkarmak. Gizli saklı bir şeyi herkese duyurmak. beş A. dörde bakalım. dörde B demişiz. Orada bulunduğunu anlamak, fark etmek. Farkına varmak. Evet. beşte A oldu arkadaşlar. Bu şekilde testimizi bitirdik. Elanur bu arada uyudu. Arkadaşlar bence sınav için faydalı bir test çözümü oldu. Size sınavda başarılar diliyorum. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.